Yeni item bana bak, ölümsüz olmuş adam lan.
Kes o gerizekalıyı.
Bana geldi adam, bana geldi.
Ölmezsin ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Burası s**ler bizi burada ya. Bir şey yapamam, bir şey yapamam. Bir şey yapamam. Takım.
Ben doğdum, geliyorum.
Ananı olan ne Q attım be oğlum be.
Gel gel. Oyna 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 kuzen.
Oynadım, oynadım, oynadım. Zonk. Hadi be.
Kuzen.
Sıkıntı. Kuzen önüme geçeceğim mi? Gitme kuzenini şimdi. Ay, <laughs> Dükeno. <laughs>
Oy!
Ulan ne oldu lan?
Onlar.
Vision sağla, vision sağla bana.
Ben çaldım bunu bu arada.
Dur dur dur. Çaldım çaldım çaldım.
Bizim seti ortaya almışlar.
Evet, biraz öyle bir. Hey, hadi bakalım.
Geliyorum oraya belki abi. Sen penta attın galiba bir ve beş abi.
Attık ya orada bir şeyler. Atma atma vurma.
Çaldın mı? <laughs>
Helal.
Geldim. Hadi.
Kanka gel. Gittim geri.
Tamam bunu kes bunu.
Kış kış.
Kanka kimseye bir şey yapmadın bu arada. İtmedin geri yani. Senin harbi atacağını.
Kanka ittim onları geri. Riven'a exhaust bıraktım, elimden gelen bu. Hook attım, adam zaten stunlıydı diye.
Kanka
İttim geri kanka.
kanka flash atıp nasıl hook'u rift'e atabiliyorsun? Senin de a**ayım ya harbi.
Geliyorum hocam. Geliyorum hocam. Dayan hocam. Oy!
Bir tık kötü pozisyonda kaldım.
Ah evet.
Şunları bir keselim ya. Böyle oyun oynanmıyor çünkü. Bunları kes ya. Şöyle keselim ya şunu. Güzel gözüksün. Tamam güzel. Skoru şeye bırak.
Burak'ımı sen sandım lan.
Burak'ımı sen sandın. <laughs> Rek'Sai'yi bizden sandım. <laughs> Rek'Sai'yi bizden sandım ya Uğur. Cüneyt, Cüneyt'in de böyle bir sahnesi vardı. Rek'Sai'nin teki midden gank atıyor Cüneyt'e. Cüneyt ama ward var. Ward'un üstünde Rek'Sai böyle yerde duruyor. Çıkıyor Cüneyt'i öldürüyor. Cüneyt böyle yapıyor. Oğlum Rek'Sai'yi bizden sandım lan.
Benim ultim yok chat. Bu savaşı çok istemiyorum.
Geliyorum tapa abi. Oh, gelmiyorum abi, sen bayılmışsın. Ekko geliyor bu arada abi tapa.
Öyle mi?
Bur- buradan geçecek gözüküyor. Ben Pyke'a geliyorum abi.
Flash yok onun, beni yakalayamaz hiçbir şekilde. Flash yok, flash yok.
Bu Yasuo çok iyi oynuyor oğlum. Bu ne am***yim? Kha'Zix'in gelmesi lazım buraya.
Oğlum topa yardım edin bak, ben deli oldum izlerken. Ha o o. Oo.
Bitches. I ain't even dead.
Bir daha bozacak, Q atacak bana. Bana Q atsın.
Kanka bastım.
Tamam tamam.
Boşluyorum.
Ka
Bu dönecek mi? Benim o Yasuo'yu en az sıfıra on oynatmam lazım ama herife gank attım.
Hoppa! Kayan kayan. Allah için öl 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 öl. Helal. Drift yaptık chat.
Ekko, Ekko şuralarda ha.
Pasifin de olmasını bekliyorum şu an.
Vurun milyonlar.
Niye korkuyor ki? Arka tipi geldi, arka tipi geldi, arka tipi geldi.
Erken attım ya.
Allah kanka ne yaptın? Ölme yeter. Ah onu verirsen Allah.
Kanka şu büyük yerine geçtim ya, ondan atamadım flash'ı. Ama A D carry'miz olsa sanki win'di burası değil mi?
Atamaz.
Oynayacağız ya.
yani, Atarlar. Ama geliyorum. Oo.
Kanka o niye oraya gitti ki bizim şey?
It's fine kanka, it's fine. Nice.
Bayağı fine bu arada. Bu da öldü. Cringe!
İğrenç.
Cringe! Dive ne?
Ah!
Easy peasy bitch.
Flash'ım üç. üç.
Savaş.
Siz bir Ruined King mi alsanız ya? Onu düşündüm.
Savaş kardeşim.
Ben alacağım bu arada.
Değil mi Uğur? Lazım gibi o.
Evet evet.
Onun flash'ı yoktu.
Çok iyisiniz.
Bu kadar çıktı. Has.
Hakan'ın ama Gragas ne kadar ezik kanka ya. Dayanamıyorum ya.
O Eka'ya nasıl dive atalım?
Ya salak mısın dive'lar ya.
Kanka.
Hakan bilerek yapıyor ya.
Bak.
Uğur geliyorum.
Lan. Tık tık.
Gel hadi.
Şuradan mı geleyim yoksa? Aynen oradan geliyorum.
Altı. Aha.
Hadi gel.
Sal kili.
Gel gel buna da buna da buna da. Ne yapıyor la bu?
Onun
Yatalım aşağı bok çuvalı.
Aldım arkadaşlar. Normalde blue alıyoruz ama bu adam birazcık güçlü ya. Tek yemek istemiyorum artık bu adamdan.
Oğlum ya yine çıktık internete ya. Bir tane daha auto ataktan sonra R'ye bas. Gerçi her türlü ölüyormuşum R'ye basınca. Azir gelmiş de.
Hayırlısı, kazandık. <clears throat> Ee, hangisini vursam? <laughs> Ya.
Come here. Thank you, Kate.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?